Yapılanıyor.
Evet değerli izleyenlerimiz, Reaksiyon'un ikinci bölümüyle karşınızdayız. Konuğum Çumra Belediye Başkanı Mehmet OĞUZ. Sayın Oğuz'la birçok konuyu aslında birkaç saatte konuşulabilecek konuyu yarım saate sığdırdık neredeyse yani.
Evet.
Hızlı hızlı konuştuk ama eksik olan da bir bilginin olduğunu sanmıyorum. Daha konuşacağımız da çok konu var.
Çok şey var.
Sporla devam ediyorduk. Ara verdik ve izleyicilerimizden de sorular gelmeye başladı. Biz tekrar hatırlatalım izleyicilerimize. Çumra'dan bizleri izleyen ya da Çumra'da yaşamayıp başka şehirlerde yaşayan Çumraların sormak istediği sorular varsa 236 21 21 numaralı telefonumuzu arayıp sorularını yazdırabilirler. Evet başkanım, sporla ilgili noktayı koyalım isterseniz birkaç cümleyle.
Evet. Spor
Sonra doğalgaz konuşalım istiyorum. Doğalgaz yok sanırım Çumra'da, değil mi?
var var.
Var mı?
Doğalgaz var.
Bakın ben bile bilmiyorum. <laughs> Bunları konuşalım inşallah.
Devam edelim. Evet. Spordan söz etmişken elbette ilçe belediyesi imkanlarıyla yapılacaklar var. Bir de şunu söyleyeyim, yani ilçe belediyesi bütün her şeyi yapmak, yükünü arttırmak, borcunu arttırmak değildir ilçe belediyesi. İlçe belediyesi bazı hizmetleri merkezi hükümete yaptırabilmektir.
Evet.
Biz bunu da başardık. Gençlik Spor Bakanlığımızda Faruk Özçelik müsteşarımız ve Gençlik Spor Bakanımızla beraber görüşmeler yaparak Çumra'ya geçen ay ihalesi bitirilen 4 trilyon 850 bin liralık eski rakamla bir rakama yarı olimpik yüzme havuzunu stadyumun bahçesinde jeolojik etütleri bitti, ihalesi bitti ve şu anda temel atma aşamasında.
Evet.
İnşallah hem Gençlik Spor Bakanlığımızın uygun görülür davetlerimize icabet ederse ama kesinlikle müsteşarımız Faruk Özçelik'le beraber gelip yüzme havuzunu bu yıl temelini atıp bu yılın içerisinde de 2015 yılının içerisinde de bitirecek şekilde planlıyoruz.
İnşallah.
Seçime 6 ay yok. Yani 6 ay kala temel atıp kaçacak değiliz.
Evet.
Daha seçimimize 4,5 yılımız var ve inşallah kendi dönemimiz içerisinde bunların faaliyete geçmiş halde göreceğiz. 4 trilyon 850 bin dile kolay bir rakam ama belediye için, belediyeye ağır bir yük.
Yani 4 milyon 800 bin liralık yatırım.
Bunu Gençlik Spor Bakanlığımız yapıp Çumra Belediyesi'ne işletmek üzere devredeceği bir yatırım.
Şimdi ben bir şehir milliyetçiliği daha yapayım başkanım. Yani sonuç olarak Çumra Belediye Başkanınız, iktidar partinin belediye başkanısınız.
Evet.
Ne alırsanız Çumra'yı alırsınız.
Evet. <laughs>
Nice 4 trilyonluk yatırımlar alın, Çumra'mız değişir, Çumra'mız güzelleşir.
İnşallah. O zaman devam edeyim. Yine Gençlik Spor Bakanlığı'ndan 4000 metrekare kapalı alanlı bir gençlik merkezi yine bu yıl içerisinde inşallah temel atılacak. Yani ben 2016-2017'yi telaffuz etmiyorum.
İnşallah. Onun projeleri ayrı hazırlanıyor sanırım.
2015'i 9 ay, ilk 9 ayda program yaptık ama bundan sonra 3 ay sonraki programda inşallah temeller atılmış olarak sizlerle beraber oluruz.
Evet.
Gençlik merkezimizin de temeli atılmış olarak, yüzme havuzumuz da temeli atılmış olarak buralarda oluruz inşallah.
İnşallah. İnşallah. Evet başkanım, doğalgazı konuşacağız dedik. Doğalgaza ilgili bir de soru var. Yeni Doğan Mahallesi doğalgaz ne zaman gelecek? Fatih Türkmen isminde bir kardeşimiz bu soruyu yazdırmış.
Evet.
Ben doğalgazın hiç olmadığını, Çumra'da kullanılmadığını biliyordum ama varmış.
Evet, Çumra'da şu an itibariyle 3500 abonesi olan bir doğalgaz var ve 8 yıl önce Çumra doğalgaza kavuşmuş. Ağır aksak yürüyen bir çalışma. Sadece iple kesilmiş bir şekilde tren yolunun bu tarafında doğalgaz var. Yani Bağlık, Bardakçı, İzzet Bey mahallelerinin, yani 8 tane mahalleye ulaşan bir doğalgaz var.
Evet.
Kardeşimiz Fatih kardeşimizin söylediği mahallede doğalgaz yok.
Evet.
Seçilir seçilmez ilk görüşmemizde yaptığımız oydu. Hemen köprülü kavşakların inşaatını da fırsat bilerek tren yolu altından karşı tarafa Çatalhöyük Caddesi dediğimiz caddeye, yani Yeni Doğan Mahallesi'ne, Baraj Mahallesi'ne, Yeni Mahalle ve İstiklal Mahallesi'ne hizmet verecek şekilde gazın karşıya geçişi başladı ve bu yıl Çatalhöyük Caddesi'ndeki kardeşlerimiz, yani Yeni Doğan ve Baraja içerisinde olan kardeşlerimiz doğalgazını yaktılar. Bu 2015 yılı içerisinde 2015 yatırım programında sonuçta özel bir firma, görüşmelerimizi yaptığımızda belediyenin bizzat takip ettiği işler değil, bizler
Çok güzel. Tabii ki özel firma. Onu da hatırlatalım yani. Yapamaz. Sadece önünü açar.
önünü açıp hızlandırmamız gereken bir kuruluş.
Evet.
2015 yatırım programında olmamasına rağmen Seydişehir Belediye Başkanımız Mehmet Bey ile beraber görüşmeyle inşallah 2015 yılı içerisinde hem Seydişehir'e hem de Çumra'ya ve Çumra'da ağırlık Yeni Doğan, Baraj Mahallesi ve diğer mahallelerimizi kapsayacak şekilde doğalgaza bir ek güçlü bir yatırım daha talep ettik ve büyük bir ihtimalle de kabul görecek. 2015'te inşallah Yeni Doğan'ın iç sokaklarına kadar gazla kavuşmuş olacak.
İnşallah. Bu arada Güvercinlik Mahallesi'ne yapılan halı saha için teşekkür eden Enver Güdül kardeşimiz var.
Evet, teşekkür ederiz benden.
Evet başkanım, sosyal projelere geçmek istiyorum. Yani ben biliyorum, daha önce de haberlerini yapmıştık, sizin gönderdiğiniz basın servisinizin göndermiş oldu. İşte bir camileri temizleme gibi mezarlıklardan bahsettik. Yine birçok sosyal faaliyetleriniz var. Daha uzun konuşulacak olan da sosyal projeler sanırım.
Elbette bizim her kurumun bir zekatı olduğu gibi belediyenin de zekatı var.
Evet.
Belediyenin de zekatı inşallah ibadethaneleri temizlemek olur. Gelir gelmez ekibimizi kurduk. Bir aracı tamamıyla arkadaşlara tahsis ettik. 5 tane bayandan oluşan bir ekip camilerimize bayan eli değsin diye yola çıktık.
Evet.
Ve bütün mahallelerimizdeki toplam 52 mahalledeki tüm camilerimizi şu anda herhalde 3. turda olması lazım.
Çok güzel.
Tamamen temizlikleri bayanlar tarafından yapılmakta. Bu sosyal faaliyet bir kademe daha ileriye gidecek.
Belki hiç bize prim sağlamayacak ama rizaen lillah için yapılacak olan özürlü, engelli kardeşlerimizin evlerinde hem kişisel temizliklerini hem de evlerinin temizliklerini yapacakları bir projeyi çalışıyoruz. Çumra Rehabilitasyon Merkezi ve Çumra Belediyesi'nin beraber planladığı bir proje bu. Yine belediyenin araçlarıyla onların sağlıkçıları bizim ekibimizle beraber özürlü, engelli, bakıma muhtaç kardeşlerimizin evlerine giderek hem evlerinin temizlikleri hem de kişisel bakımları yapılacak bir kademe daha ileriye gideceğiz inşallah.
Peki başkanım, geçtiğimiz hafta değil birkaç hafta önce ben Çumra'ya geldiğimde bir şey gördüm. İlgimi çekmişti. Sinema binasını yıkmışsınız sanırım. Benim çocukluğumun geçtiği yerler. Neden yıktınız? Yani satacak mısınız o arazi? <laughs> Şehrin merkezinde ciddi bir arazi.
Şimdi seçildikten sonra ciddi bir borç yükü aldık. Ben kısaca anlatayım. İlçem farkında olduğu bir şey. 4,5 trilyon lira piyasa borcu, esnaf. Bunlar bizim abilerimiz, kardeşlerimiz. Aynı sokakta ticaret yaptığımız, aynı caddede gezdiğimiz insanlar. Bunların yükünün altından kalkmanın bir yolu vardı, satmak. Elbette en pratik olarak bütün belediye başkanlarının aklına o gelir ama biz satmadık. Allah'a şükürler olsun. Geldiğimizin 3. ayında 22.500 metrekarelik bir arsayı satın aldık. Belediye imkanlarıyla parasını peşin ödeyerek ve bugün itibariyle o 4,5 trilyon liralık piyasa borcundan tahmin ediyorsam 300 bin lira civarında bir rakam kaldı. Piyasa borcunu bitirdik ve kimseyi kapımıza getirtmeden Allah'a hamdolsun 58 trilyon lira beldelerle beraber Çumra Belediyesi'nin borcu vardı. Bunun her zaman Tahir Başkanımız esprisini yapar ama 28 trilyon lirasını KOSKİ'ye, altyapı hizmetlerini KOSKİ'ye aktardık. Şu anda belediyemizin 30 trilyon lira bir borcu var. Buradan çok iddialı bir söz söyleyeceğim. Allah nasip edecek. 5 yılın sonunda bu borcu da yani %90 oranında azaltılmış, belki de bitmiş haliyle İnşallah nasip olur ise AK Partili bir belediyeye yine belediye başkanımızla ya da nasip olursa kendimiz devam edecekse borçsuz bir şekilde 5 yılı bitirme hedefindeyim.
Kaynak ne başkanım?
Allah verdikçe veriyor diye bir söz var. Nerede daraldıysam, nerede sıkıştıysam bir yerlerden kaynak geliyor. 3 yıldır esnaftan, belediyenin kiralamış olduğu dükkanlardan kira alınmayan kiralar var. Hiç dokunulmamış, hiç istenmemiş. Bunlar aslında suçtur. Yani belediye 65 bin kişinindir. 65 bin kişinin kiracısı olduğu kişiler belediyeye kirasını ödemediğini tespit ettik. Büyük bir kaynak buradan geldi. 2 ayın içerisindeki sadece tahsil ettiğim bu tür kayıp kaçak, yani eski alacaklardan tahsil ettiğim rakam 472 bin lira.
Evet. Evet.
Bu tabii katlayarak gidiyor. Hukuki hiçbir zaman için daha biz bir resmi icra yasasına başlamadan Esnafımızı uyararak bunlar 65 bin kişinin hakkıdır diyerek biz bu yola çıktık ve bunu topladık. Daha içler acısı bir durum vardı. Seçim öncesinden devlet bankaları bitmişti. Eski belediyemiz özel bankadan kredi çekmişti. 200 bin liralık bir kredi vardı. Bizler faiz yanlısı değildik. Gelir gelmez kurum özel banka müdürünü çağırdık. Bu borcu ödeyeceğiz dedik. İçimize battı. 200 bin lirayı nakit ödememize rağmen 14 bin lira ceza ödedik. Yani erken faiz ödemesi şeklinde. Bunlar Çumra'nın ayıpları. Bir tarafta alacağı varken toplayamayan, ciddiyeti olmayan bir belediye, karşı taraftan kredi çeken bir belediye haline gelmişti. Ama kurum olarak ciddiyetimizi, otoritemizi koymamız lazımdı ve ben bunu başardığıma inanıyorum. Alacaklarını toplayan, emlakıyla, kiracılarıyla, tarlalarını kiraya veren, icarını peşin olarak alabilen bir belediye haline geldi. Hamdolsun kaynağımız gelir ve ben şu anda borçların hepsini, tamamını yapılandırdım. İmza attım. Hem SGK borçlarını, hem vergi borçlarını, hem emekli sandığı borçlarını. Kişilere olan borçlarımızın büyük bir kısmını bitirdik. Çok küçük bir meblağ kaldı. İnşallah 3-5 ayın içerisinde piyasaya borcu olmayan, diğer borçları da yapılanmış bir şekilde ödemeleri düzene girmiş bir belediye haline geleceğiz.
Hem borç ödeyip hem yatırım yapmak çok zor.
Ve sinema binasına gelelim.
Evet, ona geleceğim.
Soruyu <laughs> ben unuttum orayı.
Onu not aldım çünkü. <laughs> Yok.
Sinema binasında önceki dönemde bir kişinin yapmış olduğu, bir hocanın, üniversiteden bir hocanın yapmış olduğu bir test vardı. Biz elbette bir yapı vardı. Durmuş Ali Çalık rahmetli belediye başkanımızın yapmış olduğu bir eser. Mümkün ise yıkmayalım diye yola çıktık. Samimiyetimiz de buydu. Mimar Mühendisler Odası'ndan gelip ciddi bir bilimsel bir şekilde binanın sağlamlık ölçümlerini yaptırdık. Karotları kırıldı, ölçümleri yapıldı her şeyle ve bize çıkan tadilatının maliyetini iki katı geçen bir tadilat çıkarıldığı için ve herhangi bir şeyde bir kazaya sebebiyet vermemek için ve uzun yıllardır da kullanılmıyordu zaten.
O. Evet, atıl bir vaziyette.
Bina boşaltılmıştı.
Altında birkaç dükkan vardı sanırım.
Evet, yani belediye binası ve sinema binası olarak yapılmış ama hiç kullanılmamış bir binaydı. Çok üzüldük. İçimizin incindiği bir konu. Yıkmak elbette ayrı bir şey ama yerine en güzelini doldurabilmek bize nasip olur. Herkes soruyor, Mehmet Başkan ne yapacaksın?
Evet, ne yapılacak başkanım?
Mehmet Başkan şu oldu bittiye getirmek istemiyorum.
Ben önereyim. Otopark yapın bence. Çünkü çok büyük ihtiyaç.
İhtiyaçlarımızdan büyük biri.
Yani okulların bahçelerini otopark olarak kullanılabiliyor mu bilmiyorum. Hafta sonları falan.
Kullanılmıyor şu anda.
Yani bilmiyorum, birçok şey olabilir ama bölgenin otopark ihtiyacını yerin altına 2-3 kat inersiniz. Ne bileyim, birkaç belki çıkabilirsiniz. Otopark sorununu da ciddi anlamda çözer diye düşünüyorum, yani bir fikir.
65 bin kişiden Çumralı biri de olarak siz de bir görüşünüzü sundunuz. Bizler hem AK Parti olarak yetiştiğimiz zihniyet ben yaptım oldu bittiye getirmek değil, halka sorarak, anketimizi yaparak, ihtiyacımızı, zaruri ihtiyacımızı herkesin görüşünü alarak oraya bir eser dikeceğiz. Ama inşallah herkesi memnun edeceğimiz bir eser olacak. Otopark bu planlanan şeylerin içerisinde ama projelendirirken değerli ağaçlar var. Yani eski yaşlı ağaçlar var.
Gerçi evet, Park da orası bir
Tamamen altını açmak, işte ağaçlara kıyılır mı kıyılmaz mı, bunları ilçemizle beraber istişare ederek yapacağız artık.
teknoloji var. Ağaçları söküp bir başka yere dikebiliyorlar.
Aktarabiliyoruz.
Yani bunu Konya'da yaşıyoruz.
Yol çalışmalarında çok rastladık. İçeri Çumra'daki özellikle yol çalışmalarında tüm kesilecek diye düşünülen tüm ağaçları hiçbirine kıymadan büyükşehire ait araçla getirip başka yerlere naklettik.
Evet.
Zaten onu yapıyoruz.
Yani bir öneri benimki tabii, yani yaptınız yapacaksınız diye bir şey yok.
Evet.
Yani Çumralılar telefonla bizleri arayan izleyicilerimiz söylüyor. Otopark sorunumuz var. Benim daha önceki yaptığım araştırmada da böyle bir sonuç çıkmıştı.
Elbette.
Peki başkanım, seçimden önce 9 ay öncesinde bir sözünüz daha vardı. Şimdi biraz beyin jimnastiği yapınca hep tek tek aklıma gelmeye başladı. Düğün salonları sözünüz vardı.
Evet.
Bu ne durumda, yapıldı mı, yapılıyor mu?
Bizler kadınlarımızın, ablalarımız, annelerimizin belki en çok dua ettiği bir şeydi. Zeki Sayıcı Başkanımız, belediye başkanlarımızdan biri, hala yaşıyor hayatta.
Evet.
Ben böyle hakikaten takdir ettiğim isimlerden biri. Onun bir düğün salonu vardı. Onun Çumra'ya kazandırmış olduğu belediye düğün salonu diye geçen ve 20 yıldır çivi çakılmamıştı. Tamamıyla, yani duvarından içindeki alt çarşı olan zemininden tutun tavanına kadar her şeyini değiştirerek bambaşka bir düğün salonu haline geldi.
Çarşı üstü altı çarşı olan değil mi? Evet.
Ve hemen arkasından Karkın düğün salonu, Güvercinlik'teki düğün salonu, Apa'daki düğün salonu tamamıyla restore ettik. Şu anda bizim Altın Park denen yerin içerisinde atıl durumda bulunan bir binayı da düğün salonu haline getiriyoruz. Ama bunlar değil. Biz şu anda restore ettik, hepsi kullanımda ve halkımız her yerde buna teşekkür ediyor ama bizim kendi söz verip yapacağımız ve unutmayacağız ve unutturmayacağız da. Kendi kendimizin de takipçisiyiz. Yeni Doğan Mahallesi'nde, yani tren yolunun diğer tarafında dediğimiz Yeni Doğan ve Baraj Mahallesi'ne, diğer mahallelerimize hizmet eden bir düğün salonu inşallah bu yıl temelini atacağız.
Özel sektörü teşvik edin başkanım.
Talepler var.
Vardır mutlaka.
Var. Yani özel düğün salonu işleten kardeşlerimiz de var ve yeni yerler de var. Elbette burada eksik kaldığımız yerlerde, rentable olmayan yerlerde bile belediye düğün salonlarını başlayacak. Beldelerde sözlerimiz var.
Evet, beldelerde ciddi ihtiyaçtı.
Beldelerdeki düğün salonlarımızı şu anda sadece tadilat kısmını yaptık ama inşallah yenilerini de yerine koymuş olacağız.
Evet, bir izleyicimiz Emrahan Yıldız, yıkılan belediye sinema arsası satıldı mı, satılmadıysa yerine ne yapılacak? Emrahan kardeşim, biz bunu konuştuk. Sana da yine hatırlatalım, belki ekranı yeni açmışsındır. Halkın görüşü alınarak bakalım ihtiyaca göre değerlendirileceğini ifade etti başkanımız. Evet başkanım, sosyal faaliyetler dediğimiz zaman alt kolları uzadıkça uzar.
Evet.
Uzadıkça uzar. Düğün salonu konuştuk, parkları konuştuk, bahçeleri...
Kent konseyini konuşalım. Kent konseyi.
Kent konseyini buyurun. Yani siz de yardımcı olun. Çumra'dan uzak olunca aslında çok da soru var aklımda ama Biraz siyasete kaçmayalım istiyorum. Yani yapılan hizmetleri anlatalım.
Elbette. Elbette rahatça sohbet yapıyoruz.
Yani
Ben çok hakikaten mesela seçim öncesinde bir telaşımız vardı ama şu anda çok rahatız.
evet.
Çalışmalarımızı anlatmak ve hiçbir önümüzde seçim, yani belediye seçimine 4,5 yıl olmasına rağmen işte 3 ay sonrasının 4 ay sonrasının planlarını konuşmak. Mesela unutuyoruz, 52 tane dükkanı olan bir buğday pazarını Çumra'ya inşallah Mart ayında temelini atacağız. Esnafımızla istişare ederek girdik. Aynı anda hayvan pazarının yıllardır eksiğimiz. Yani bir Çumra ki hem buğdayıyla anılsın, tahıl ambarı diye gözüksün ve buğday pazarı olmasın. İnşallah Mart ayında onun temeli atılacak. Ciddi anlamda Konya'nın bütün ilçelerinden daha fazla bir hayvan üretimine sahibiz. Hem büyükbaşta hem küçükbaşta hem kanatlıda. Burada da bir hayvan pazarının yapılması inşallah Mart ayında onun temelini atacağız. Yani sosyal faaliyetlerde tüm gençliği konuştuk, sporu konuştuk. Mesela muhtarlarımızla sosyal olarak programlarımızı yapmamız lazımdı. Kent konseyi, ilçenin sorunlarını ilçenin akil insanlarının oturup değerlendireceği, bizleri uyaracak bir kent konseyi ilk defa kuruldu, çalışmaya başladı. Ama kent konseyinin hakikaten evlilik, evcilik oyunu değildir gibi bir görüşle başkanım nikahlarımız çok kısa sürüyor, boşanmalar çok hızlandı.
Evet.
Buna bir proje üretelim şeklinde kent konseyimizin bir görüşü vardı.
Önerisi
Ve inşallah bu mevsimde, yani ileri dönemde evlenecek gençlerimizi en az 5 saat olmak üzere bir seminere tabi tutacağız. Burada Konya'da Ribat Eğitim Vakfı'nın desteğini alacağız. Bilinçlendirmek, evliliğin bir evcilik oyunu olmadığını, maneviyatıyla, hukukuyla evlenmek nedir, boşanmak nedir? 5 saatlik ve daha uzun süreli toplu kurslar olacak ama tüm nikahı kıyılacak olan gençlerimiz anne ve babasıyla beraber 5 saatlik bir eğitimden geçirmeyi, özet bir eğitimden geçirmeyi düşünüyoruz.
çok çok güzel.
Bunun için <clears throat> seminerlerimiz başladı. Düğün salonumuzu bütün cemaatlerimize hizmetine açtık. Ücretsiz bir şekilde programlarını yapacaklar. Hem gençliğimizin hem toplumumuzun yetişmesine katkı sağlayacaklar. Ben burada katkısı olan herkese teşekkür ediyorum. Muhtarlarımız temsilen geldiler. Her mahalleden seçilmiş o insanların değer verdiği insanlardı. Bizler de değer veriyoruz. Muhtarlarımızla sürekli görüşüyoruz. 52 muhtarımızın 52'siyle beraber hareket ediyoruz. Ve bu haftaki en son programımızda muhtarlarımızla beraber Büyükşehir Belediye'miz ve Devlet Su İşleri'nin büyük bir projesi olan 350 trilyon liralık bir yatırım olan seçme arıtma tesislerini, bakın bu kadar yatırımın içerisinde unuttuk. Eskiden 10 yıl öncesinde bir tatlı su çeşmesinin açılış programları yapılırken Seçme'de, Çumra'nın içerisinde, Çumra'nın bir mahallesinde tamamı bittiği zaman 350 trilyon liraya mal olacak Çumra'nın, Konya'nın, içeri Çumra'nın, Alibey'in tüm bölgenin içme suyunu karşılayacak bir tesis yapılıyor ve biz farkında değiliz.
52 muhtarımızla beraber orayı gezdik.
Evet.
Yapılan inşaat alan, evet, haberde onu göndermiştim.
Geçen göndermiş olduğunuz haberin biri de oydu. Evet. Evet.
Biz de yani seçim öncesinde bile bize gezmek nasip olmamıştı. Hakikaten hükümetimiz her alanda ama her alanda Türkiye'yi şantiyeye çevirdiler ama mavi tüneliyle, seçme arıtma tesisleriyle, duble yollarıyla, hızlı treniyle, Çumra'da duracak, Çumra'da yolcu alacak hızlı treniyle tamamıyla Çumra bambaşka bir ilçe oluyor. Biz burada en fazla faydalanan ilçe olarak görüyoruz ve halkımızla beraber hükümetimize bahtiyarız. Hem benim seçimimde hem de benim hemen arkamdaki Cumhurbaşkanlığı seçiminde %81 gibi bir oranla Cumhurbaşkanımız destek aldı. Elbette bir vefaydı ve Çumra vefasını gösterdi.
Bunun hakkını vermeniz lazım.
Elbette.
Yani bunu hizmetle Çumra'yı ihya etmeniz gerekir.
İnşallah.
Seçme mahallesinde hiç ulaşım yok demiş Abdullah Demir.
Seçme mahallesine çarşamba ve cumartesi günleri otobüslerimiz gidiyorlar.
Evet.
Orada şantiyeden dolayı yolda ciddi anlamda hasarlar vardı. Bu yıl çalışmasını yaptık. Yol yarım metre yükseltildi. Büyükşehir'in Konya'daki ilk girdiği yerdir İçeri Çumra Seçme arası. Yolun yapılması.
Ben ayıp mı ederim, seçme nerede diye <laughs> soracağım da seçme.
İçeri Çumra'dan daha sonraki köyümüz, daha uzakta, en arkadaki köyümüz.
Ali Bey Höyüğü tarafına giderken mi? Ha, daha uzakta, evet.
Şu anda belki Seçme Türkiye'nin en büyüğü diye tanıtıldı. Arıtma tesisleri olarak. Büyükşehir'in, tabii ki Büyükşehir'in devlet su işlerinin ortak bir projesi. Nasip Seçme'ye çıktı. Seçmenin hemen bitişiğinde, köyün bitişiğinde. Biz de en son mesela en ücra köyümüz diye düşünmedik, en küçük köyümüz diye düşünmedik. Geçen hafta yollarının kilitli taş yapımını yaptık ve geldik. Buradan o kardeşimize de selam iletiyorum. Şantiye bittikten sonra yol asfaltlaması yapılacak.
Evet. Başkanım, yönetmenim işaret ediyor. Süremiz doldu diyor.
Oo.
Çok ne çabuk süremiz <laughs> doldu, onu da fark edemedik. Zevk aldım. Çok teşekkür ediyorum. Hakikaten sizin heyecanla çalışmalarınızı anlatmanız ben ve benim gibi Çumraların birçoğunu da heyecanlandırdı diye düşünüyorum. Çünkü aslında Çumra'ya gittiğiniz zaman belki içerisinde siz yaşadığınız için çok fazla değişiklikleri görme lüksüne sahip olmuyorsunuz ama ben yıllardır gitmemişim. En son geçen hafta gittiğimde çok çok değişikliğin olduğunu çok rahatlıkla gözlemleyebiliyorum. Bunu da Çumraların bilmesi gerekir diye en azından ifade etmek istiyorum. Örneğin Antalya'dan, İstanbul'dan gelen Konya'yı nasıl değiştiğini fark ediyorsa, biz Konya'da yaşarken bunu fark edemiyorsak Çumra da aynı konumda. Bunun bilinmesini istiyorum. Son birkaç cümleyle özetleyecek olursak neler söylemek istersiniz? Ben de bu arada şunu hatırlatmak istiyorum değerli izleyicilerimiz. Mevlüt Kandili ayın 2'si Cuma günü.
Ve Çumra'dayız.
Biz Kanal 42 ekranlarından Çumra'dan canlı yayın yapacağız. Çarşı Camisi'nden canlı yayın yapacağız. Çumra Belediye Başkanımıza bu anlamda teşekkür ediyoruz. Sizlere de bize destek oldunuz. Canlı yayın arabamız Çarşı Camii'ye gelecek. Orada mevlüt okunacak, ilahiler okunacak, Kur'an-ı Kerim okunacak. Yatsı namazından sonra program devam edecek.
Evet.
Tüm Çumraları da oraya ben davet etmiş olayım. Sizden de son birkaç cümleyle İzleyicilerimize vermek istediklerinizi alayım lütfen.
İnşallah. Biz inşallah 2023 hedefinde yeni Türkiye, yeni Konya ve yeni Çumra olarak anıyoruz. Sabırla bizleri, insanlarımızın, halkımızın ben sabrını da görüyorum. 9 aylık bir belediyeyiz ve her şeyin hemen olmasını beklemek gibi bir sabırsızlığım var benim de aynı şekilde. Ama 5 yılın içerisinde gerek merkezi hükümetin yapacağı eserlerin takipçisi olacağız. Gerek büyükşehirin yapacağı eserlerin ve gerekse ilçe belediyesi
Merkezi hükümetin, evet.
olarak bizim vermiş olduğumuz sözlerle beraber bambaşka bir Çumra olacak. 4,5 yılımız var. Belediye başkanlarının değerlendirilmesi ilk 6 ayda 9 ayda değil 4,5 yılın sonunda olur. Ve seçime 6 ay kala çalışmaya başlayan bir belediye değil. Şu anda 2015'te temellerini atıp kendi söz verdiklerini kendi seçim süreci içerisinde, bu süreç içerisinde kullanan bir belediye olmayı Rabbim bana nasip etsin diyorum.
İnşallah.
Çumra'yı seviyoruz. Hem ilçe teşkilatımız olarak hem belediye meclisimiz olarak Çumra'ya hizmet etmekten de gurur duyuyoruz. İnşallah 2023'ün yeni Çumra'sı için her gün biraz daha güzele gideceğiz. Ve her zaman her programımızda sizlere yeniliklerle
İnşallah. Ben şimdi yine vermiş olduğunuz işte şunun temeli bunun temeli atılacak dediniz.
müjdeleyeceğiz.
Notlarımı aldım.
Evet, takipçi olun.
Bunları da önümüzdeki yıllarda konuşuruz inşallah. Tekrar davet ederiz. Kırmazsanız konuşuruz.
Çok minnettar kaldım. 9 ay önceki canlı yayında vermiş olduğum sözleri bana hatırlatarak sorgulamanızdan dolayı bundan sonrasında her zaman için buradayız.
Evet. Bizim yani görevimiz de bu. Yani sorgulayabilmek. Sizin gibi yine birçok değerli belediye başkan adaylarını konuk aldım. Onları da tek tek çağırıyorum. Gelin bakalım ne yaptınız. 9 ay belki çok erken olabilir ama en azından anlatın kendinizi deme fırsatımız oluyor. Biz yine davet etmeye devam edeceğiz. Size de çok teşekkür ediyorum. Bir kez daha hatırlatayım.
Çok teşekkür ederim.
Değerli izleyenlerimiz, ayın ikisinde 2 Ocak'ta Çarşı Camii'nden, Çumra Çarşı Camii'nden Mevlid Kandili özel programımız olacak. Tüm Çumraları oraya bekliyoruz. Birbirinden değerli hocalarımız olacak. Yine orada ilahi gruplarımız olacak. Bu arada son bir hatırlatma da bulunmak istiyorum. Ana haber bültenimiz 19.30'da kaçırmamanızı istiyorum. MEDAŞ'la ilgili birçok son günlerde gündemi meşgul eden kaçak elektrik bedellerinin nasıl alınacağıyla ilgili MEDAŞ'tan bir açıklama geldi. Bunu ekranlarımıza taşıyacağız. Yine birçok yaşam haberleri, yine asgari ücretin bugün belirlendi. Yüzde kaç olacağı, bakalım yetkililer ne dedi, vatandaş ne dedi, hepsini ana haber bültenimizde bulabilirsiniz. Yarın akşam Ramazan Erten reaksiyon programıyla karşınızda olacak. Bizden ayrılmayın. Hoşça kalın, dostça kalın.